Değerli dostlarım, Allah kulları arasında birlik oluşturmak, dünyayı güzel ve iyi yaşanılır bir yer yapmak için insanı kendi sevgisinden yaratmıştır. İnsanların birbirlerini daha çok sevmeleri için fiziklerini biçimlemiştir. Başımız okşanmak için yuvarlaktır. Saçımız dokunmak için yumuşaktır. Kollarımız sarılmak için vardır. Bacaklarımız sevgiye ulaşmak için hızlıdır. Gözlerimiz güzeli görmek için, dilimiz güzel şeyler söylemek için, kulaklarımız sesini, sevginin sesini dinlemek için şekillenmiştir. Biz sevgi için yaratılmışız.